Bu sene orta segment TV almak isteyenlerin en fazla tercih edeceği modellerden bir tanesi olan 50CU8500 modeli dinamik kristal panel yapısıyla dikkat çekiyor. Uygun fiyatı ile de dikkat çeken model ile ilgili bilmeniz gerekenleri burada aktaracağım. Dinamik kristal panel yapısı cihazın bir QLED TV'ye en yakın görüntü performansını sunabilmesine imkan tanıdığını belirtelim. Görüldüğü üzere oldukça canlı ve parlak renkler sunabilen TV gün ışığında yansıma ve parlama sorunlarını minimum seviyelere indiriyor. Köşelerden aydınlatma teknolojisine sahip olan TV'de HDR10 Plus desteği de bulunuyor. Cihazda 4K yükseltme özelliği de bulunuyor. Karşıdaki yayın 4K olmasa dahi cihaz yayını %80'lere varan oranlarda 4K çevirmeye çalışır. Kısaca yayın iyileştirme özelliğinin bulunduğunu söyleyebilirim. Kristal işlemciye sahip olan 50CU8500 60 Hz ekran yenileme hızına sahip ve HDMI 2.0 ile geliyor. Cihazda Motion Accelerator oyun modu var ancak oyunlarda bir 120 Hz ekran yenileme hızına sahip olan cihaz kadar performans vermeyecektir. Sunmuş olduğu oyun performansı kötü değil ancak beklentiniz çok yüksekse farklı modellere yönelmenizde fayda var. 4K yani Ultra HD kategorisinin en iyi görüntü performansına sahip cihazı olan CU8500 serisinin OTS Lite yani nesne takipli ses sistemine sahip olduğunu belirtelim. Ortama göre en iyi ses optimizasyonunu sağlamaya başaran modelde Q-Symphony özelliği bulunması sayesinde bir soundbar ile mükemmel uyum sağlanabilmekte. Cihazın toplam ses gücü ise 20 Watt. 50CU8500 serisinin en başarılı olduğu kısımlardan olan Smart özelliğine değinmek istiyorum. Tizen 7.0 ile gelen bu TV'nin Smart özelliğini çok uzun yıllar herhangi bir kasma, yavaşlama problemi olmadan kullanabilirsiniz. Geçen seneki seriden en önemli farkı Türkçe dil desteğinin gelmiş olması. Bu sayede birçok işlevi kumanda tuşuna basmadan halledebilirsiniz. Tizen işletim sistemiyle gelen CU8500 serisinin Samsung uygulama mağazasında izlemeye dair tüm uygulamalara erişebilirsiniz. Ekranı aynı anda ikiye bölebileceğiniz bu modelde en güncel Wi-Fi ve Bluetooth versiyonlar kullanılmakta. Dahili uydu alıcısı da içinde olan bu modelin kumandası solar selli, yani gün ışığından şarj olabiliyor. Air Slim kasa tasarımı nedeniyle en fazla satışı gerçekleşen olan 4K TV'lerden olan 50CU8500 modelinin 3 tarafı çerçevesiz. Slim Fit duvar montaj desteğiyle gelen cihaz, duvarda hoş bir görüntü elde etmenize imkan tanıyor. Sonuç olarak CU8500 modeli alınır mı diye soracak olursanız, çok fazla oyun oynayan biri değilseniz ve en fazla normal TV kanallarını izliyorsanız alınabilecek en mantıklı TV'lerden. 2023 seri TV'lerde fiyat performans bir model düşünüyorsanız en mantıklı tercih bu TV modeli olacaktır. Aklınıza takılanları yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bu sorularınıza hızlı bir şekilde cevap vereceğim. Son olarak cihazın 2 yıl garantisinin bulunduğunu, isterseniz cüzi bir ücret karşılığında da artı 3 yıl yani toplamda 5 yıla çıkartabilmeniz mümkün. Yani televizyon için 5 yıllık uzun bir garanti süreci daha mantıklı olabilir sizin için.